Evet, evet. Evet, başkanım, şimdi bir de son olarak e, sağlık e, emekçilerinin de e, sorunları var. E, sonradan e, işte e, Cumhurbaşkanı'nın sağlık emekçileriyle ilgili giderlerse gitsinler. E, yine e, Bahçeli'nin e, gidişleri olsun gelişleri olmasın gibi e, bir tabirleri var. En azından bu bir siyasi, üstelik de Türkiye Cumhurbaşkanı'na e, e, göre söylenmeyecek bir söz diye tabir ediliyor. Yani giderlerse gitsinler. E, bizim için, e, Cumhurbaşkanı için de aynı şekilde herkes, her e, vatandaş önemlidir. Yani çekip gitmesi e, böyle bir istenilen bir durum değildir. E, bu konuda çok e, tartışıldı, eleştirildi. E, sağlık emekçileri de e, cidden yaraladı. Çünkü bu pandemi döneminde, pandemi döneminde e, herkesin yardım ettiği, e, hatta kendi hayatlarını riske atarak e, hayat kurtardıkları söylendi. Onlar için bir şeyler yapılmak istendi. Onlar da haklarımızı verin, yani biz fazladan bir hak istemiyoruz, biz haklarımızı istiyoruz denildi. Ama böyle bir muamele yani görmelerin e, ne gibi bir aksaklıklar doğurabiliyor? Yani doktorların e, en azından bu durum karşısında e, gidin demeler karşısında herkesin Almanca öğrenmesi, İngilizce öğrenip de oralara e, gitme istemelerine yol açıyor. Bu yani doğru bir yaklaşım mı?
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. E, sağlık e, çalışanlarına e, son dönemlerde e, bazı siyasi liderlerinin e, yapmış oldukları konuşmalar e, haddini aşan e, konuşmalardır. E, bu hafta siz de biliyorsunuz e, sağlık emekçilerinin haftasıdır. Sağlık çalışanlarımız en temel anayasal ve yasal haklarını kullanmak, sağlık çalışanların yaşadıkları sorunları, taleplerini ve sağlık e, hakkına erişimin önündeki engelleri toplumla paylaşabilmek için eyleme geçmişlerdir.
Evet.
Sağlık çalışanların taleplerini gündeme taşıyarak düşünceyi yayma, haklarını e, kullanacaklarını kamuoyuyla e, paylaşmışlardır. Ve dolayısıyla e, sağlık e, çalışanlarının meşru hak arayışını susturma çabaları kabul edilemez. on dört Mart Tıp Bayramı e, giderlerse gitsinler diyerek sağlık çalışanlarımıza zehir etmek e, isteyenler ve tıkanan sağlık sisteminin müsebbibi olanlar beyaz duvara çarpıp e, dağıldılar.
Çocuklarımıza, e, geleceğimize, toplumumuza karşı duydukları sorumluluğun bir gereği olarak yoksulluk sınırının altında maaşlarla çalıştırılmak, şiddet, şiddete uğramak, kötü eğitim, kötü çalışma koşulları, emeklilik ve gelecek kaygısıyla sınanan sağlık çalışanlarımıza sahip çıkmalıyız. Bugün sağlık emekçilerimiz toplumun sağlığı her geçen gün daha kötüye gitmekteyken, sağlığa ulaşım güçleşirken, sağlık sistemi sürdürülemez durumdayken meslek onuruna ve emekçilerin yok sayılmasına e, baş kaldırıyorlar. Ya dolayısıyla bunu yaparken dahi on dört on beş Mart günlerinde acil hastalar, diyaliz hastaları, acil gebeler, yoğun bakım hastaları ve kanser hastalarının bakımının aksatılmayacağının altını çiziyorlar. Covid on dokuz veya Covid on dokuz şüphesiyle sağlık kurum ve kuruluşlarına yapılacak başvuruların geri çevrilmeyeceğini, e, poliklinik ve klinik tedavilerine devam edeceğini söylemekten geri durmuyorlar. Hiçbir yere çekip gitmiyoruz.
Evet.
Burada kalacağız. Sağlıkta şiddeti durduracağız. Vazgeçmiyoruz. Hakkımız olan olanı alacağız diyerek köle olmayı reddedenlerini ve güçsüzlerin gücü, çaresizlerin çaresi olmak, ölümle ve hastalıklarla mücadele etmek, sağlık ve şifa dağıtmak için dün, bugün olduğu gibi yarın da burada, bu topraklarda kalacağız. Ne ülkemizden, ne mesleğimizden, ne hakkımız olan istemekten vazgeçeceğiz diyor hekim arkadaşlarımız. Bize de onların yanında ve destekçisi olduğumuzu söylemek kalıyor. Bu hafta iktidar tarafından meclise bir yasa teklifi sunuldu. Sağlıkta şiddetle malprakis, praktis e, konuları ile ilgili yasal düzenlemeler, Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildi. Haftaya biz de Sağlık, Aile Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda e, bu teklifi görüşeceğiz. E, kanun teklifinde partimizin de Türk Tabipler Birliği'nin de sağlıkta şiddet ile ilgili önerileri kısmen yer alsa da yeterli değildir. Komisyon çalışmalarında konuyu ayrıntılı bir biçimde dile getireceğiz. Sağlıkta kesinlikle tasarruf olmaz. Ben Konfederasyon Genel Başkanı iken Türk Tabipler Birliği ile, e, TİMOP'la ortak birlikte e, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde beraber görev yaptık. E, DİSK, KESK, TMMOB ve T T P'deki arkadaşlarım.
Evet.
Şöyle düşünün e, Mustafa Bey, e, Soma'da çok büyük bir katliam oldu biliyorsunuz. İşçi katliamı oldu.
Evet.
Biz o katliamın hemen yanı başında sağlık emekçisi arkadaşlarımızı gördük.
Evet. Evet.
Ve Şirvan'a gittim. E, Şirvan'daki maden e, kazasında hemen e, yanı başımızda biz e, Türk Tabipler Birliği'ne hekim arkadaşlarımızı e, orada gördük. Hatırlarsanız Emek Barış Demokrasi mitingi yapmıştık. E, mitingde siz de vardınız. E, orada e, maalesef arkadaşlarımızı e, kaybettik ve dolayısıyla e, bu kaybettiğimiz arkadaşlarımızın yanında yaralı e, arkadaşlarımız da vardı.
Evet.
Ve dolayısıyla Türk Tabipler Birliği'nde ne kadar e, hekim arkadaşımız varsa tamamını e, oraya çağırdılar ve dolayısıyla Türk Tabipler Birliği'ne bağlı ve üyesi olan arkadaşlarımın ve tabii ki üyesi olmayanlar için de ben e, aynı şeyi de ifade ediyorum.
Evet.
Bu insanlar e, kutsal insanlar. E, biz bugüne kadar e, bu güzelim e, insanların hep yanında olduk. Bundan sonra yanında olmaya devam edeceğiz. E, neden söylüyorum? E, en ufak bir e, yaramız olsa, en ufak bir sancımız olsa, yani e, başımız e, ağırsa e, doğru e, kapısını çalacağımız e, insanlar tabii ki hekimlerdir.
Evet.
E, bu insanlar bana göre çok önemlidir, e, çok kutsaldır.
Hekimler.
Yani bu ülkeden e, kimin gideceğine e, Recep Tayyip Erdoğan karar veremez.
Evet.
E, bu toprakların e, kadim insanları hekimlerdir, sağlık emekçilerdir. E, onlar e, bu topraklarda e, kalacak. E, bana göre ilk yapılacak olan seçimde e, saray gidecek diyorum.
Ve peki. Ee, başkanım şimdi bir de e, parlamenter sistem var. E, bunu çok kişi merak ediyor. Parlamenter sistem nedir? Yani bugünkü Cumhurbaşkanlığı sistemi ile parlamenter sistem arasında ne fark olacaktır? Cumhurbaşkanlığı sistemi e, tek adam rejimi diye e, eleştiriliyor. Bu gerçekten doğru mu? Bu, o zaman e, neler e, olmayacak? Yani şu anda o olması gereken Cumhurbaşkanlığı seçiminde olan, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı sisteminde e, olan parlamenter sistemde neler e, iyileşecek, neler de bugün eleştirdiğimiz konularda neler olmayacak? Bu konuda da e, vatandaşlarımız çok defa e, e, bilgilendirmek istiyorlar. Yani parlamenter sistem, parlamenter sistem ama e, bu parlamenter sistem nedir e, gibi düşünceler var.
Evet.
E, bunları da bir açıklarsak iyi olur başkanım.
Şimdi bu tabii güçlendirilmiş e, parlamenter e, sistemi e, elimde de bunun bir e, kitapçığı var. E, şöyle eğer görebiliyorsanız.
Evet.
E, evet, e, şimdi bu
Ben görüyoruz, evet. Görüyor şeyde tam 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 görünebiliyor, evet.
evet e, az önce de söyledim, e, altı siyasi partinin e, liderinin imzasını taşıyan bir e, güçlendirilmiş parlamenter e, sistemi. Ben sadece e, kısaca e, size özetini anlatayım.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi, e, İyi Parti, e, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti ile birlikte gerçekleştirdiğimiz e, güçlendirilmiş parlamenter sistem e, çalışmasında ortaya çıkan e, mütabakat metninin özeti aynen şöyle.
Tabii, tabii. Evet.
E, seçim barajı yüzde üç olacak. E, yurt dışı seçim e, çevresi e, oluşturulacak. Yüzde bir oy olan, oy alan yani siyasi parti e, hazine e, yardımından e, yararlanacak.
Alacak, faydalanacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim yolları güçlendirilecek.
Evet.
Bütçe hakkının devredilmezliği ilkesi hakim kılınacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlığını ana muhalefet partisinden bir üyenin yapacağı kesin hesap komisyonu kurulacak. Cumhurbaşkanı ile meclisin görev süreleri ayrılacak. Cumhurbaşkanı bir kez yedi yıl e, süreyle seçilecek.
Olmak üzere seçecek.
Hükümeti kurma görevi Cumhurbaşkanı tarafından en çok milletvekiline sahip partiden başlamak üzere sırayla verilecek. Hükümetin e, kurulmasında basit e, çoğunluğun e, düşürülmesinde üye e, tam sayısının salt çoğunluğunun e, aranması sağlanacak. Yapıcı, kurucu, e, güvensizlik oyu ile yeni hükümetin kurulması güvence altına e, alınmadan mevcut hükümetin düşürmesi mümkün e, olmayacak. O hal e, ilan yetkisi Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanacak. E, Bakanlar Kurulu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi onayı şartıyla ancak olacak. O hal kararnamesi yetkisi kaldırılacak. O hal kanunu yeniden e, düzenlenecek. Yerel yönetimde e, katılımcı demokrasi sağlanacak. Kayyum e, uygulamalarına son verilecek ve seçilmişlerin yargı kararı olmadıkça görevden e, alınmaması temel olacak.
Almayacak.
Az önce de bunları e, anlatmıştık.
Evet.
E, Hakimler ve Savcılar Kurulu ayrılacak.
Evet.
E, Hakimler Kurulu'nda Adalet Bakanı ve Müsteşarı yer e, almayacak. Çevre konusunda uzman hakimlerin görev yapacağı çevre mahkemeleri kurulacak. YÖK e, kaldırılacak ve üniversitelerin idari, mali ve bilimsel özelliği sağlanacak. Kamuya e, alımda liyakat esas olacak, mülakat e, kaldırılacak, zorunlu olduğu durumlarda mülakat e, kayda alınacak, siyasi etik kanunu e, kesinlikle çıkarılacak. E, özeti bu. E, tabii e, biraz evvel de söylediğim gibi e, genişletilmiş e, parlamenter sistemin e, kitapçığı e, burada kırk sekiz e, maddesi var.
Evet. Evet.
E, bunları isteyen tabii arkadaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerimizden de bunları talep edebilirler.
Evet. Talep edebilirler.